Arkadaşlar. Arkadaşlar çıldıracağım. Az önce ne geldi biliyor musunuz? Durun. Video şey. Heh, ayarlamam lazım. Az önce arkadaşlar Scratch Lucky Block açtım, tamam mı? Bakın ne geldi. Dedim ki Esokse geldi dedim. Oğlum Esok geldi lan. Hatta modded olmadığını kanıtını bakın. Kanıt. Bir saniye. Bu admin. Admin. Bak nerede hani? Yok, anladınız mı? Modded falan da değil. Mesela bak Robux dükkanından bir şey almaya çalışayım. Neyse. Modded da değil oğlum, cidden arkadaşlar Esok geldi. Ben buna fena para kasarım. Yukarıda Miatatera, Bicicletera vardı, bakın durun. Çok iyi oğlum. Arkadaşlar bir de birkaç günde e, birkaç gün video gelmeyebilir çünkü benim şey bozuk. Birazcık kamera ya video kaydedici bozuk. O yüzden. Oğlum çok iyi ya. Bakalım Yin kalktı mı? Yin hala kalkmadı. Uzattılar arkadaşlar Yin kalkmasını. Ee, bu kadar şanslıysam Taco Lucky Block'ta bakalım Quest ile Krokodil'e çıkartmıştım bir öncekinde. Bilmiyorsunuz. Ya bu ne ya? Ne sat bunu. Bu ne? Ezik şeyler. La Cucaracha. Ya bu ne oğlum ya? Cuhanini Taconini. Eee telefon çalıyor arkadaşlar. <laughs> Bye bye.